Lan. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsa bugün.
Oğlum bir şey açsana kamerayı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsa, bugün sizlerle birlikte Gangstar 4 oynuyoruz. Abi.
Oğlum şu arabayı çal.
Ya fuck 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 focus. Fuck Festa.
Focus. Focus 4.
Festa dur lan. Ford Focus yeni çıkan. Lan bu Festa.
Fiesta yeni kasa.
Festa. Amına. Niye çarpıyorsun? Ben sana ne yaptım? Evet, arabalar öpüşüyor.
<laughs> Bir tane daha kaldı. Bir tane daha çarp bana veriyorsun. 3 olacak. Aa çarptın alayım.
Bu oyunda öyle bir şey yok ki.
Ya ama 3 kere çarpınca demedik mi?
Bir dakika, bir şey gördüm orada.
Ne?
Şu arabanın güzelliğine bakın ya.
Salak.
Çarpmadı.
Ananı sikeyim.
Ucunda durdu. Ne küfür ediyorsun lan? Arkadaşlar bunu satabilir. Kadar şurada. Oyunu bilmiyorsunuz tabi. Biz bunu reklamla satacağız ama bana 3 saat gelmişti. 2-3 saat oldu bile. Bakalım kaç saat var. Eğer yarım saat bir saat kalmışsa bir saat sonra, yarım saat sonra videoda oluruz değil mi?
Oğlum 5 oldu lan hadi. Hatta 5'ten fazla.
Ama oğlum
7 olsun alırım. 7 olsun. Herkes 7 kere. 7 oldu. Bir iki tane daha çarp.
Ford Mustang.
Aha Mustang. 1 7 oldu. 6 oldu.
Benim arabam. Lan ben niye kendi arabamı satmıyorum? Bok gibi zaten.
Ananı sikim arabaya bak. Lamboylu.
Ferrari, Ferrari.
Ha gel git onu al.
Yok, bu daha iyi.
He daha iyi. Biraz sabah oldu.
Gündüz oldu.
Aa aracını sat.
Kaç saat? Bir saat. Evet arkadaşlar, size dediğimiz gibi eğer yarım saat bir saat demişse biz bir saat sonra buradayız. Bye.
Abla
Video devam ediyor. Arkadaşlar Vegas gelene kadar biz PUBG oynayacağız. O yüzden yanımızda Ahri var, kedimiz. Dur kamerayı alalım. Bu kamerayı açmamız lazım İsa.